Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün oklava veya merdane kullanmadan saniyeler içerisinde açabileceğiniz muhteşem bir börek tarifi hazırladım. Çok önemli püf noktaları var. Hepsini sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. üç su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı toz maya, bir tatlı kaşığı toz şekeri ilave ediyorum ve şöyle maya eriyene kadar karıştırıyorum. Ardından altı buçuk su bardağı unu yavaş yavaş ilave ediyorum. Bu sırada üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra hamur ağırlaşıncaya kadar spatula ile karıştırmaya devam edeceğim. Lütfen kontrollü olalım. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Benim ölçülerime göre altı buçuk su bardağı un yeterli geldi. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü her evde bulunan iki yüz milimlik su bardağı ölçüsüdür. Yumuşak bir hamur yoğurdum. Ortalama dört beş dakikadır yoğurmaya devam ediyorum. Hamurun özleşmesi çok önemli. Çok güzel bir şekilde açılabilmesi için. Hiç beklemeden hemen masanın üzerine bir miktar un serpeceğim ve hamuru masanın üzerinde toparlamaya devam edeceğim. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına herhangi bir emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Hamuru toparladıktan sonra toplamda on dört eşit parçaya ayırıyorum. Yine aynı büyüklükte olacak şekilde bezeler haline getirdim. yüz yirmi gram eritilmiş tereyağının üzerine bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Şöyle hafifçe karıştırdıktan sonra bezeleri üst üste yağın içerisine diziyorum.
Evet, artık bezeler yağın içerisinde dinlenmek için hazır. Hemen üzerini bir poşet yardımıyla kapatacağım ve yirmi beş dakika boyunca dinlenmeye bırakacağım. Aradan yirmi beş dakika geçti. Hamur çok güzel bir şekilde dinlendi. Hemen hamurları açma işlemine geçiyorum. Burada yapacağımız hiçbir şey yok. Sadece bezenin üzerine ileri geri yaparak hızlı bir şekilde saniyeler içerisinde bezeyi büyütmüş olacağız. Gördüğünüz gibi yaptığımız hiçbir şey yok. Sadece şöyle hafiften yüzeyine bası uygulayarak bezeyi genişletiyorum. Ardından içerisine iç harcından ekleyeceğim. Ben iç harcı olarak lor peyniri kullandım. Sizler dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Kıymalısını, patateslisini, sade soğanlısını da yapabilirsiniz. Açtığım bezenin geniş kısmına lor peynirinden ekledikten sonra rulo şeklinde sarıyorum. Bezeye ay şeklini verdim. Sonra kenarlarını içe doğru büküyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi börek artık hazır. Tüm bezelere aynı işlemi uygulayalım. Hiçbir şey yapmadan sadece ileri geri yaparak bezeyi büyütelim. Bu da bizim saniyelerimizi alacak. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Evet, yine ikinci bezeyi açtım ve büyüttüm. Hemen bir köşesine bol miktarda lor peynirinden ilave ettikten sonra rulo şeklinde sarıyorum. Bezeye ay şeklini veriyorum. Uç kısımlarını içe doğru kıvırıyorum ve böreği hazırlamış oluyoruz. Tüm hazırladığım börekleri yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine aralık bırakmadan yerleştiriyorum. Bu arada ben bu böreği yıllardır yapıyorum ve hep aynı yöntemle hazırlıyorum. Hiçbir şekilde zamanınızı almayacak. Mayalama süresi beklemeden kahvaltı sofralarınızda veya ani misafirlerinize bu böreği hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Açıklamalar kısmına malzemelerimi tam not olarak ekliyorum. Sizler de bana güvenerek bu tarifi yapabilirsiniz. Tarifimi denedikten sonra sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim.
Yine bir bezeyi daha açtım ve büyüttüm. Hiçbir şekilde zamanımı almadı. İçerisine lor peynirini ilave ettikten sonra rulo şeklinde sarıyorum. Bu arada ben bu şekli vermeyi tercih ettim. Sizler dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Dilerseniz gül böreği şeklinde veya dilerseniz kol böreği şeklinde de hazırlayabilirsiniz. Bir adet yumurtanın üzerine bir yemek kaşığı süt ilave ettim. Güzel bir şekilde çırptıktan sonra tüm böreklerin üzerine sürüyorum. Üzerine kavrulmuş susam gezdirdikten sonra önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik alt üst ayar fırında börekleri pişirmeye gönderiyorum. Çok fazla zaman vermek istemiyorum. Benim fırınımda kırk beş dakika içerisinde pişti. Lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir. Mutlaka değişkenlik gösterecektir. Böreklerin üzerini şöyle temiz bir bezle kapatıyorum ve beş dakika boyunca dinlendirdim. Bu sırada börekler çok güzel bir şekilde yumuşadı. Hemen sizlere hızlı bir şekilde iç dokusunu da göstermek istiyorum. Altı ve üstü nar gibi kızardı ve asla içerisinde hamurlanma olmadı. Üstelik tel tel ayrılıyor. Gerçekten şahane oldu börekler. Tek kelimeyle muhteşem diyebilirim. Yine sizlerle birlikte tadına doyum olmayan çok lezzetli bir börek tarifi hazırladık. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.